Vlad and Niki.
Biraz atıştırmalık alacağım. Oo, cips.
Chris dur.
Ha?
Chris, abur cubur yemekten bıkmadın mı?
Ben hasta değilim. Hapçı.
Kontrol edeyim. <gasps> Chris hala hastasın. Abur cuburları almam gerek.
Hey!
Bunu, bunu ve şunu alıyorum. Artık abur cubur yok.
Tamam.
Biraz dinlensen iyi olur.
Daha fazla abur cubur nereden bulabilirim? Aa, bir fikrim var. Burada cips var. Burada da cips var. <laughs> Oo, cips. Oo, ve çikolata. Şekerlemeler. Ayrıca benim favorim peynir topları. <laughs> Ha? Eyvah.
Chris, abur cubur yok.
Hayır, yemeğim. <laughs> Biraz müzik zamanı. Evet.
Hey Chris!
Al bakalım doktor.
Sana daha fazla abur cubur yok.
Maalesef artık abur cuburum yok. Ha?
Şekerlemeler, satılık şekerler. Şekerlemeler, satılık şekerler.
Ha? Ha? Şekerlemeler.
Şekerlemeler. Oo Chris, merhaba.
Hepsinden 2 tane lütfen.
Tamam.
Yaşasın. Bu ve bu.
Aha.
Teşekkürler.
Oh Chris, merhaba.
Merhaba.
Burada ne yapıyorsun?
Sadece yürüyorum ve bu kitabı okuyorum. E, P.
Kitap. Tamam.
Chris, şekerlemeler.
Aa.
Daha fazla şeker yok Chris.
Tamam. Biraz abur cubur ve çikolata istiyorum. Aa. Merhaba şeker dükkanı. Bir sürü sakız, bir sürü çikolata. Ayrıca bir sürü peynir topu.
Oh. Merhaba efendim. Merhaba. Nasıl yardımcı olabilirim? Bir teslimatım var. Nedir? Bunlar tamamen abur cubur. Chris.
Merhaba.
Bu teslimat.
Teşekkürler. Abur cuburları görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Şekerlemeler, çikolata, peynir top. Ha? Bunlar sipariş ettiğim şeyler değil.
Bunlar senin için iyi Chris.
Ha? Sen kimsin?
Ben doktorum. Meyve yemelisin. Bunlar sağlıklı atıştırmalıklar.
Tamam, biraz muz deneyeceğim. Aslında çok lezzetli.
Güzel.
Nyam nyam nyam. Şimdi yaban mersini. Çocuklar unutmayın, sağlıklı atıştırmalıklar abur cuburlardan daha iyidir.
Evet.
Hadi biraz buz alalım. Vay canına, bu kar. Merhaba Chris, ne yapıyorsun? Gerçek kar yapıyorum. Oh, hadi annemi kandıralım. Ah tamam.
La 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 la.
<laughs> Anne, anne.
Geliyorum.
<laughs> Ana, ana. Hadi yapalım.
Evet, tamam, endişelenme. Hı? Ah. Ah. Ha? Ah çocuklar. Hı?
Sana biraz çay. Sana da biraz çay.
Buyurun Bay Brown, biraz çay. Bay Brown, üşüteceksiniz. Şapka, atkı, sanırım biraz sıcak çaya ihtiyacımız var. Aa, iyileştiğini görüyorum. Ha. <laughs>
Oh, ah! Ah, ah, oh, oh. Buzdan ayakkabı mı? Oh. Mhm. Hoşuma gitti. Futbol oynayalım.
Aa, futbol. Yaşasın, futbolu severim.
<laughs> Oh. Oh. <gasps> Buzlu patlamış mısır mı?
Ay.
Oh, Chris.
Aa!
<laughs> Ah çocuklarım. Chris, öğle yemeği zamanı.
Öğle yemeği yaşasın. Arabama ne oldu? İşe yaramadı. Bir fikrim var.
Anne çok eğlenceli. Hadi gidip biraz dondurma yapalım.
Aa, hadi gidelim.
Evet.
Çilekli dondurma. Ah. Oh, yaban mersini dondurma. Evet.
Dondurma.
Oh, hey. Yardım edersen sana dondurma veririm.
Tamam anne. Hadi yapalım. Tamam. Yaşasın. Anne bitirdim.
Teşekkürler, bu senin için.
Teşekkürler. Lezzetli.
Meyve suları. Ah. Okay. Elma. Ah, meyve suyu istiyorum. Tüm meyve suları bana ait. Yardım edersen sana meyve suyu veririm.
Tamam anne. Anne, anne bitirdim.
Aferin Chris.
Ah, lezzetli.
Şekerleri severim.
Ha?
Çalışmıyor. Oh. Daha fazla. Alo. Chris, yardım lazım.
Tamam. Sana yardım edeceğim.
Bitti. Uhuhu! İşe yaradı, teşekkürler. Hadi birlikte oynayalım. Futbol oynayalım. Ah! Tadam! Mm-mm. Tadam! Oh, Çak Chris. Yardım için teşekkürler. İyi eğlenceler.